Bugün günlerden pazar. Yine ormanların arasındayım. Burada büyük bir hayvan keşfettim. Ne olduğunu söylemiyorum. Onu yakalamaya geldim. Şu an tuzaklar kuracağım, boğma, idam ipleri. Çarşamba günü gelip bakacağım. Büyük bir ihtimal o zaman göreceksiniz. iki yüz kilo rahat var. Ne olduğunu bilin artık. Her yer sık ağaç, orman her yer. Kameralardan buradan sürekli iki günde bir geçtiğini gördüm. Şu şekil boğmalar kurdum. Şimdi altına mısırlı ekmek dökeceğim. Ve yatık kalın bir ağaç var, ona bağladım. Bu ağaç da büyük ihtimal kırır ama ağaç illa bir yerde takılır. Çarşamba günü ne olduğunu görürsünüz. Bayağı büyük cüsseli bir şey. Garanti veriyorum. Etrafa bu şekil boğma ipler kurdum. Şu şekil devrik ağaç vardı burada. Ağaç ileri gitmiş. Bu ağacın altından patika vardı. Oraya beş altı tane kurdum boğma. İpler burada zaten. Ağaçlar hep kırılmış. İp burada aşağıya doğru gidiyor. Bakalım ne var o ipin ucunda. Çok tepiniyordu, vurdum. Hala canlı. Üst çomaktan girmiş boğma. Boyu belli olsun, bayağı büyük. Biraz da başka şeyler yakalayalım. Bayağı büyük. Ama azıları fazla çıkmamış.